Oh. Oldu birader.
Buradan baba geçtim birader.
Geçmedi.
Ben baba değil miyim lan? Hı?
Hayret bir şey, manyak mıdır nedir ya?
Buradan kara atkılı biri geçti mi?
Şu taraflara doğru gitti abi.
Lan o adam mı lan?
Abi yapma abi. Manyaklar ya.
Buradan bir adam geçti mi?
Geçti birader, geçti be, geçti be. Geçti, geçti. Hayret bir şey ya. Bugün bütün biraderler beni buluyor kardeşim ya. Bu ne ya?
Allah belanı, ben de gerçek şey zannettim ya.
Ne gerçeği oğlum ya?
Buradan bir atlı geçti. <laughs> Buradan bir adam geçti mi?
Neden abi?
Yarama bastı geç.
Ya abi cıvıtma ya amına. Cıvıtma ya.
Lan abi. Çok güzel.